Ve herkese merhaba. İşte yine birkaç saniye ve arkadaşlar Fractal Space Part 3 ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar. En son jetpack'imizi kaybetmiştik. Ah, tabletimin şarjı. Videoda bildirim geliyor. Aldım. At. Şuradan geçiyoruz. Bakayım. İşte. Böyle. Alacağız. Burada ne yapacağımızı bir gram hatırlamıyorum ya. Ya. Unutmuşum. Burada ne yapacağımızı. Bu neden başlattı beni?
Oh, blimey.
Yapmıştım ya burayı zaten ben. 05 67 miydi? Arkadaşlar hemen bir bakıyorum. 05 16 idi. Ha. Tabii. 05 16 idi. Tamam.
Gotcha.
Şimdi yine jeneratörümüzü bağışlıyoruz buraya.
So, the battery is dead. I've got juice in my jetpack. Lefty loosey, righty tighty. Ah, come on.
Şimdi
Open up.
Dikey yapıyoruz bu. Burada tamam.
No! No, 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 no. Why did you break? Let's get you in. Power up, baby.
Jetpack'imiz artık yok. Maalesef.
Yes.
İşte bu. Ben skip skip biliyorum zaten. Geçtik part 2'de buraları zaten. Buradan sonra buradan geçiyorum en son. Bir şu kutu eşleyeyim. Güzel yani. Ya ruh odasını nasıl açacağım ya? Yani ruh odasını. Açılmıyor mu orası? Bu arada o kaynak makinesi de şu kadar de ama onu aldığım için burada yok ve ben işte ayarladım bunları böyle. Tüm her şeyi teker teker. Ayarlayayım mı önce bunları? Fuşya güzel diyor. Ayarlayıp geliyorum. Ayarladım arkadaşlar her şeyi. Değişiklikler yükleniyordur herhalde şu an. Gözükmüyor değişiklikler. Yükleniyor herhalde şu an arka planda. Yaptığım değişiklikler.
Blimey.
Yüklemesi lazım çünkü şimdi. Şimdi kutu lazım mı ya bana? Buradan ne yapıyoruz? Bura sanırım sıfır işe yarıyor. O fark ettiyseniz Silahın üstünde anahtar var. Ve bu F S anahtarlığı. Logosunun da anahtarlığı yani. Güzel oldu bayağı. Bence. Bana göre. Zevkler tartışılmaz. Öyle bir söz vardır. Buradan nasıl geçilecek? Öyle. Canımı yenilemem yes. En son burada kalmıştım. Ne yapayım? Yanlardan seviye mi? Evet. Yanlardan. Ne? Uçabiliyor mu? Nasıl uçabiliyorum? Nasıl uçabiliyorum? Benim jetpack'im yok olmamış mıydı? Dönüp dolaşıp aynı yere gel. Dönüp dolaşıp aynı yere geldim ya. Ya bana taze silahı enerjisi lazım. Taze silahı enerjisi. Kutu da kaldı orada zaten. Kutu. Güzelim kutu. Ben nasıl jetpack'imi kullanabiliyorum şimdi? Jetpack'imin pili orada ya. Nasıl kullanabiliyorum jetpack'imi? Bağışlamadım mı pilimi oraya? Acaba? 05 16 mıydı? Beyin.
Gotcha.
Saksıyı çalıştırınca öyle oluyormuştu. <laughs> Ya ben dedim.
Okay, let's get that.
Bağışlamamışım ki buraya şeyi.
So, The battery is dead.
Nasıl
I've got juice in my jetpack.
Evet. Biliyorum.
Lefty loosey, right tighty.
Buraları 10 kere ya yaptık zaten. 10 kere yaptık buraları.
Ah, come on. Open up.
Dikey yapayım. Böyle.
Let's get you in. No! No, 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 no. Why did you break?
Ha tamam.
Baby.
Kullanamayacağız yine şimdi. Jet pack im im is in is in is im is in. Sonunda. Tamam. Yine jetpack kırık. Ah, biz de yollardan geçtik be buraya kadar. Kutucu geldi. Kutu teslimatı. Kutu teslimatı yapılır. Kutu teslimatı. Mutlu yayıncılık. Öyle bir yayın evi vardı ya. Mutlu yayıncılık mıydı yanlış anlamıyorsam. Karga kolye keşfedildi. Karga kolye ne? Bu aldı bu şeylere video dışı göz atacağım bu arada hepsine. Aldığım şeylerin hepsine göz atacağım. Arkadaşlar bence videonun sonunu getirelim artık. Ve de bence yarın da eğer ki tam bir like gelirse bu videoya yarın part 4, part 5, part 6 diye ta sonuna kadar çekeceğim böyle. Tabii ki bir like gelirse. Neyse. Ve o zaman herkese
Blimey.
bye. Bye.
Yazım berbat biliyorum ama. Neyse. Bye. Bye.